Baba gel gel Baba babacığım Her iyiliğin bir karşılığı vardır mutlaka <laughs> Kızım benim kuzum sen ne kadar büyümüşsün böyle ne kadar özlemişim ben seni. <laughs> Canım yavrum. Sabah gözünü açar açmaz seni sordu işte babam yine gitti mi diye. Gitmedi deseydin yine gelecek. Nasıl bir söz verdiğinin farkında mısın Hakkı? Nasıl bir sorumluluğun altına girdiğinin? Tabii ki farkındayım. Ben de babasız büyüdüm. Annem de tarlalarda çalışırdı. Hiçbir şeyim tam olmadı benim. Anneme bile hasrettim yanındayken. Hep kazık yedim hayatta. Ben babasızlığın ne demek olduğunu iyi bilirim. Şeblan babasız büyümesin. Onun babası da ben olayım bari. Sen iyi bir insansın. Vallahi de. <laughs> yalnız patrona falan söylemeyelim. Yanlış anlar sonra. Tabi tabi. Kimse bilmesin. Gerek yok. Hadi hadi. Patatesler karardı. İyi be iyi yapıyoruz işte. <laughs> Kuşak kısa kaldı değil mi? Çıkar ben ekleme yaparım. Mıstık. Bir yardım etsene bana şu şeyi kaldıracağım. Kusura bakmayın buradan ayrılamam. Ya hadi be koçum iki dakika bir şey kaldıracağız. Olmaz. Tamam kapı kilitli sen git. Olmuyor ki böyle. <laughs> ne haber? <laughs> İyidir ne oldu? Mıstık Bey söylenmeye başladı ilk günden. E adını Mıstık olarak değiştirirseniz söylenir tabi. Ne yapayım? O adı ağzıma almak istemiyorum. Mıstık bile demiyorum sen düşün. <laughs> o zaman mahkeme kararıyla adını değiştiririz bizde. de. Pardon hayır müşteri geldi. Ne müşteri mi? Müstakbel müşteri. Bir saniye açıyorum. Menekşe Hanım ben bakayım. Buyurun kime bakmıştınız? Müsaade eder misin? Buyurun teyzeciğim. Ne oluyor kızım burası merak ettim de. Pastane açıyoruz teyze. Eskiden de pastaneydi ama iş yapamadılar. Hayırlısı. Belki benim yaptığım pastaları kurabiyeleri seversiniz. Aa, sen mi yapacaksın? Hı hı. Bak bak hadi bakalım ne zaman açıyorsunuz? Yakında az kaldı. İyi hayırlı uğurlu olsun yavrum. Geliriz inşallah. Bekleriz. Bir çayımı içersiniz hiç olmazsa gelir geçerken. Olur tabi. Söyleyeyim apartmandakilere de. İyi günler yavrum. İyi günler. Lütfen biraz daha nazik karşılayalım insanları. Pastane burası. Bar kapısı mı sandın burayı Mustafa? Mıstık yani. Lan. Günaydın. Günaydın. Ne oluyor? Çalışacak başka oda kalmadı mı şirkette? Bu odanın artık benim olduğu söylendi. Kim söyledi? Halil Bey. Ne demek oluyor bu? Bana sormadan avukatına nasıl odamı verirsin? Çünkü artık senin bu şirkette işin yok. Ben bu şirketin yönetim kurulundayım. O zaman sadece yönetim kurulu toplantılarına gelir konuşur gidersin. Benim müşterilerim var. Senin artık hiçbir müşterin yok Zeynep Hanım. Bu holdinge bağlı şirketlerin temsil hakkını feshettim. Zamanın azalıyor demiştim. Benimle anlaşmak yerine karşın almakla çok büyük hata ediyorsun. Çok pişman olacaksın Halil çok. Zeynep Hanım. Hadi bakalım ne yapacaksan yap. Görelim bakalım marifetlerini bir an önce. Fırtına sizin odada deriz değil mi? Hem de nasıl. Şimdi de kapının dışında esiyor fırtına. Heh. Otur otur. Ee, nasıl gidiyor? İyi görünüyor. Karşı tarafın adresine ulaşamadığımız için... ...yüksek tirajlı bir gazetede... ...ilanen tebligat yapmıştık. İtiraz süresi bugün doluyor. Çok güzel. Emniyetten de çok yardımcı oldular. Duruşma gününe kadar Mustafa'nın aranda suçlarla ilgili bütün tanıkları mahkemeye sunacaklar. Komiser Ömer'e ne kadar teşekkür etsek azdır. Emniyetten bu davayla ilgili bir poliste tanık olarak dinlenecek. Büyük bir aksilik çıkmazsa tek celsede boşanma gerçekleşecek Halil Bey. Var ya... Bana bugün bundan daha iyi bir haber veremezsin. Büyük bir aksilik çıkmazsa çıkmayacak çıkmayacak eminim Her şey tamam. Dosyamız eksiksiz. Emniyetten belgeler geldi. Tanıklar da tamam. Hı hı. Kadir Bey siz de tanıksınız. Ya söylediler ama inşallah gerek kalmaz. Duruma göre bakacağız artık. Ne kadar çok kanıt verirsek o kadar çabuk bitiriş oğlum. Çağırın çağırın siz tanıklık etsin. tamam buyurun. Bakın tamam, ben burada söylemiştim de yazdım ama Avukat Bey herhalde beni pek dinlemedi. Ertelenin artık yapacak başka bir Menekşe, Menekşe Doğan Türk Mustafa Genç. Hadi tamam, canım. Menekşe Doğan Türk Mustafa Genç. Tamam geldik. Hadi abi. Çok ateşin var mı baba? Yok kızım yok. İyiyim. Şebnem çok yaklaşma kızım babana. Vallahi sen de hasta olursun sonra. Tamam. Çekil güzel kızım uzak dur. Anne doğru söylüyor. Geçmiş olsun Hakkı Bey. Sağ ol İbet abla. Hakkı. Daha da çıkmış sanki. Üşüyorum ben ya. Örtmek de iyi değil. Şimdi ilaç etkisini gösterir. Altı saat sonra tekrar alacak ilacını Nimet abla. Merak etme. Çorbasını da getiririm sıcak sıcak. İlacını da içiririm. Allah razı olsun. Yavrum. Nimet teyzeni üzme bugün olur mu? Ben babamla kalacağım. Gitmeyeceğim Nimet teyzeye. Olmaz anneciğim baban hasta. Hadi üzme beni. Babamla kalacağım. Kalsın kalsın. Yaklaş yanıma. Oturur öyle televizyon seyreder. Değil mi benim kızım? Hı <laughs> hı. Ben de ara ara yoklarım. Aklın kalmasın. Hadi geç kalacaksın. İyi o zaman. Hadi ben gidiyorum. E de. Patrona çaktırma. Telefon etti. Bana söyledi bugün gelemeyeceğim diye dersin. Tamam mı? Tamam tamam. Merak etme. idare ederim ben. Ay çok sağ ol. Şuna bak. Babası evde diye hasta olduğuna sevinecek neredeyse. Annesinin güzeli. Güle güle. Merak etme bize. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.